Amerika'daki fast food zincirlerini deniyoruz ve birinci durağımız In N Out. Bana burası hakkında ilginç gelen şey çok popüler olmasındansa sadece Kaliforniya'da olması.
Bat.
Ama günümüzde bu durum biraz farklı.
O kadar kalabalık ki.
Araştırdığım kadarıyla Amerika'nın başka yerlerinde de günümüzde şubeleri var ama uzun yıllar sadece Kaliforniya'da faaliyet göstermiş.
Miş.
Sadece burger, patates, içecek ve ayrıca milkshake satıyorlar. Çok kapsamlı bir menüleri yok yani.
Ne?
Daha buraya gelmeden önce bile birçok kez duymuştum. O yüzden Los Angeles'ta denemek istedim.
dokuz seksen üç tuttu. Cheeseburger menü aldım. Çilek limonata doldurdum. Şimdi bekliyoruz hazırlanmasını. Limonata için tadım testi. Beğendim, ben light olandan doldurmuştum. Gerçekten az şekerli.
Kaynak çok güvenilir olmamakla birlikte çünkü ChatGPT'ye sordum. Burası hakkında ilginç bir bilgi paylaşmak istiyorum sizlerle.
Le.
Asla donmuş et ya da patates kullanmıyorlarmış. Yani her şey günlük taze olarak hazırlanıyormuş. Açıkçası patatesler mükemmel değildi ama hamburger çok güzeldi. Taze ürün kullanılıyor olması bence olası bir ihtimal.
Ayrıca günlük
Günlük çok fazla satan ve çok popüler olan bir yer. Bu yüzden bence bu bilginin doğru olma ihtimali yüksek. Fiyat olarak bence uygun çünkü McDonald's fiyatlarına çok yakındı.
fiyat kötü bir patates. Hamburgeri güzeldi. İçindeki malzemeler güzeldi. Hijyenikti. Hızlı teslim edildi. Yani beş dakika bile beklemedik çok kalabalık olmasına rağmen. on üzerinden sekiz veriyorum.
Eğer videoyu beğendiysen bana destek olmak için beğenip yorum bırakabilirsin.
Amerika.
Amerika'daki fast food zincirlerini deniyoruzun ikinci durağını merak ediyorsan da beni takip et.